T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Kadir Özkaya'nın Sözü Doğru, İşi Eğri başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Doğru söze ne denir? Alkışlamak veya takdir etmekten başka ne söylenebilir ki? Peki sözü doğru söylüyor ama işi eğri yapıyorsa? O zaman ne demek lazım? Dil düzgün, kalp yamuk olabilir mi? Neden olmasın? Sözün peşine takılıp da duvara toslayanları görmüyor musunuz? Söz yetmez, işe de bakmak lazım. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Onun için alkış ve takdirde acele etmemek, biraz cimri davranmak lazım. Erdoğan'ın dilinden bal damlarken eliyle zulmettiğine az mı tanık oldu ülke? Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'nın geçen yıl Erdoğan'ın yüzüne karşı söylediklerini duyunca heyecanlanmış ve helal olsun, ağzına sağlık demiştim. Özkaya bu yılda benzer bir konuşma yaptı. Karşısında oturanlar arasında Erdoğan ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da vardı. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümüydü. Kur'an-ı Kerim'den ayet okudu. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları ancak gözlerin dehşetle baka kalacağı, korkuyla donup kalacağı bir güne erteliyor. Sözü doğrudan Erdoğan'a söylemiş olsaydı ayakta alkışlanır, tarihe ismini altın harflerle yazdırırdı. Gazze üzerinden dolandı ve bu ayeti okudu. Yine de bir şey tabii. Ayetin muhatabı İsrail veya Netanyahu'yla mı sınırlı? Değil elbette. Erdoğan'ın zulümleri Netanyahu'dan geri kalır mı? Zulüm A K P iktidarının alameti farikası değil mi? Özkaya gibi isimler zulüm deyince sadece İsrail'i, mazlum diye de Filistinli'yi görüyor. Oysa gerek Özkaya gerekse zulüm ayetlerini okuyan Diyanet hocaları ve ilahiyat akademisyenleri o kadar çok zulümlere tanık oldular ki olup biteni görmemeleri, bilmemeleri, fark etmemeleri mümkün mü? on beş yaşındaki kız çocuklarının evde okuduğu Kur'an'ı bile soruşturma konusu yapan A K P yargısını duymamış olabilirler mi? Mümkün değil. Ayrıca bu kadar körlüğün de vebali var. Sadece dilsiz şeytan değil, sağır şeytan da var ki ben sanmıyorum A K P veya Erdoğan zulmünden habersiz olacaklarını. Herkes biliyor iyilerin kaybettiğini, kötülerin kazandığını. Kadir Özkaya'nın konuşmasından bir cümle daha. Sahip oldukları güce güvenerek adaleti hiçe sayanlar, ırkçılık yapanlar, bebeklere, çocuklara, kadınlara zulmedenler yaptıkları zulmün yanlarına kalacağını sanmamalıdırlar.
Al yine bu kelimelerden bir elbise yap, Erdoğan'a cuk diye oturmaz mı? Bebeklere, çocuklara, kadınlara zulmedenleri sıralamaya kalksak, Erdoğan herhalde ilk üç içine girer. A K P hapishaneleri bırakın çocuğu, ağzı süt kokan bebeklerle dolu. seksenini aşmış yaşlı insanların oranı da hiç az değil. Melek İpek onlardan biri. İmamoğlu operasyonunda ikinci dalga kadınları, çocukları vurmadı mı? Murat Ongun'un eşi çocuklarının gözü önünde kelepçelenip götürüldü. Bazıları yeni fark etti ama benzer manzara bu ülkede yıllardır yaşanıyordu. Hem de çok daha ağırları. Ebeveynlerin birlikte alındığı ve geride beş küçük çocuk bıraktığı haberlerini de mi görmediniz? Sınır bir kere aşılmaya görsün. Arkası gelir. Özkaya, Erdoğan'ın gözünün içine bakarak doğrudan zulümlerin yanına kalmayacak diyemez miydi? Diyemedi. Araya Gazze'yi koydu. Kadir Özkaya Anayasa Mahkemesi, yani ülkenin en önde gelen ve büyük mahkemesinin başkanı. Ama bir hukukçu değil. Bunun önemi de yok. Hukukun olmadığı yerde mahkeme başkanı hukukçu olmuş, olmamış ne kıymeti var? Haşim Kılıç da hukukçu değildi ama aslanlar gibi hukuk savaşları verdi. Arkasından iyi adamdı dedirtecek işler yaptı. Sonradan gelenler için aynı şeyi söylemek zor. Zühtü Aslan dahil. Yediler, içtiler, gittiler. A Y M Başkanı Özkaya adaletsizliklerin, hukuksuzlukların farkında ki yargıçlara mesaj göndermeyi ihmal etmedi. Aslında söyledikleri sadece yargı mensupları için değil, Cumhurbaşkanı ve Adalet Bakanı için de geçerli. Hakkın ayakta tutulması ve adaletin sağlanması bakımından en önemli sorumluluk yargısal faaliyetlerin baş aktörleri olan hakim ve savcılara aittir. Hiçbir neden hakim ve savcıları hakkı ayakta tutmaktan asla alıkoymamalı, adaletsiz davranmaya yöneltmemeli. Adaletle hükmedilmeyen yerlerde kargaşa olur. Düzen ortadan kalkar, herkes kendini haklı görmeye başlar. Kargaşa çıkmaması için adalet terazisi daima hak ve haklıyı gözeterek kullanılmalı ve adaletle hükmedilmelidir. Ülkede adalet yok, kargaşa var, hukuk yok, huzur da yok, hak yok, bereket de yok. Her alanda bir iflas söz konusu. Özkaya'nın tespiti doğru fakat yerindelik vurgusu da yapsaydı. Hak sahibi sultandır. Söz doğruysa karşısında kim olursa olsun ne önemi var? Aksine sözü çok daha değerli ve kıymetli kılar. En şerefli ve asil davranış, zalimin karşısına geçerek haksızlığını yüzüne karşı haykırmak değil mi? Camilerde hocalar ayetler, hadisler okuyarak bilmem kaç defa tekrarlamadı mı? Bir tane de mi çıkmaz örnek davranış?
Hayır çıkmadı. Camide söylenen orada kaldı. Asr-ı Saadet kitaplarda kaldı. Her cuma Allah adaleti emreder ayetini duyan vatandaş hayata ve dünyaya adalet üzerinden bakmadı, bakamadı. Emredilen adaleti ayaklar altına alanları tuttu, başına taç yaptı. Özkaya'nın konuşmasından bir alıntı daha. Yapılan iyilik veya kötülüğün hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklı da olsa yahut göklerin veya yerin herhangi bir noktasında bile bulunsa, bir gün mutlaka karşımıza çıkacağı ve bizden bunun hesabının sorulacağı unutulmamalıdır. Dolayısıyla bir gün mutlaka mizan kurulacak, bütün defterler dürülecek, hesabı bizlerden sorulacak. Allah'a, ahiret gününe ve hesaba inanan biri bile isteye zulmeder mi? Bugünün iktidar sahiplerine baktığınızda ahiret korkusunun işaretlerini görüyor musunuz? Tehlikeli sulara girdiğimin farkındayım, ithamdan kaçınırım fakat tanıklık da etmem. Elbette mizan kurulacak, zalimle mazlum yüzleşecek. Kaçış yok. Acaba Erdoğan ve Adalet Bakanı Tunç bu cümleleri duyunca ne hissetti? Bir anda olsa bu sözlerin muhatabı oldukları akıllarına geldi mi? Merak ediyorum. Vicdanlarını ve kalplerini acaba nasıl bastırıyorlar? Evet, hesap var. Sadece ötede değil, bu dünyada da. Zulümle abad olunmaz. Zalimin sonu hüsran iki tarafta da. Her şeye rağmen Özkaya'nın Erdoğan'ın yüzüne bir ayna tutmuş olduğunu söylemek lazım. Sözleri doğru. Bu sözleri söylerken kendi öz eleştirisini de yaptı mı? Bir vicdan muhasebesi mesela. Başkanı olduğu Anayasa Mahkemesi ne kadar adil kararlar aldı? Adaletin tesisi için üzerine düşeni yapabildi mi? Hadi Erdoğan'a sözünü geçiremeyebilir. Peki kendisinin sözünü eyleme geçirmesinin önünde ne engel var? Yapabildi mi? Geçen yılda konuştu. O sözlerden sonra bir farkındalık gözlendi mi Anayasa Mahkemesi'nin kararlarında? Maalesef hayır. A K P iktidarının bir uzantısı, adaletsizliğin, hukuksuzluğun adreslerinden biri oldu. Evet Kadir Özkaya, mizan var, hesap var, dosyalar açılacak, şüphe yok. Bizzat şahsınızdan ve başkanı olduğunuz mahkemeden hesap soracakların oranı o kadar fazla ki aralarında bu satırların yazarı da var. Zulmün bir parçası oldunuz. Kararlarınızda adaleti değil A K P'yi gözettiniz. Koltuğunuzu da buna borçlusunuz. Onun için söyledikleriniz muhataplarınızın kalbine dokunmadı, vicdanlarda yankılanmadı. Sözünüz doğru ama işiniz eğri. Diliniz doğru, vicdanınız yamuk, diyor Necip Bahadır T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.